Ortalama hızımız seksen altmış kilometredir yoldayım. Ee, Omoda beş Luxury paket benimki beş nokta iki litreye kadar düştü yakıt tüketimi. Tabi bu beş nokta iki doksanı yüzü geçmemek şartıyla boş yolda, trafiksiz yolda Beşiktaş'tan Osman Gazi Köprüsü'nü bitirdim. Beşiktaş'tan gelip hız ortalamam seksen bir, trafik yoktu. Ee, hızım seksendi. İki kişi var arabada diye düşünebilirsiniz. Bagajım full dolu. Yakıt tüketimi ortalamam beş nokta iki.